Arkadaşlar merhabalar. Şimdi sizlere evlerimizde kolaylıkla yapabileceğimiz Türkiye'mizle ilgili bir ödev hazırladım. Bunu tanıtacağım şimdi sizlere. Ödevimizin, daha doğrusu etkinliğimizin başlığı ülkemi ve yaşadığım yeri tanıtıyorum. Bu kapak sayfamız arkadaşlar. Bu kapak sayfamızın alt tarafında gördüğünüz gibi adımız, soyadımızın yazılı olan bir kısmı var. Numaramız var, sınıfımız var. Bu kendimizin hayal gücümüze bağlı olarak süsleyebileceğimiz bir giriş sayfamız. Evet, ondan sonra arkadaşlar açıyoruz ikinci sayfamızı. Burada ülkemizin kuruluş tarihi, işte bayrak, bu bayrağımızı çizeceğimiz bir kutucuk oluşturdum ben size dikdörtgen. Başkenti, nüfusu, yüzölçümü, bölgelerimiz, il sayımız, denizlerimiz, ırmaklarımız. Buradaki bazı vereceğimiz örneklerin adedi belirli. Adedini de yazdım buraya ben ayrıca. Burada da yaşadığımız yerlerle ilgili doldurmamız gereken ve bilmemiz gereken, tanıtmamız gereken yerler var arkadaşlar. Buraları dolduralım. En sonda da burada yaşadığım yeri tanıtıyorum etkinliğimiz var. Burada yaşadığımız yer nasıl bir yer? Bir mahalle, bir köy, bir kasaba, neyse o yaşadığımız yerin doğal güzellikleri, tarihi yerleri, yetişen ürünler, iklimi, nüfus yapısı, ondan sonra kenar etrafında deniz var mı, ırmak var mı? Bunları yazabileceğimiz bir etkinliğimiz var arkadaşlar. Burada dil bilgisi kurallarına uyalım lütfen. Paragraf yapalım. Burayı kendimiz dolduralım. Ondan sonra arkadaşlar burada da görüyorsunuz. Bu da ülkemizin haritası. Burada bölgelerimiz verilmiş. Burada sizden istediğim bölgelerimizi, ülkemizi bu haliyle kitaplarımızdan birçok haritalar var biliyorsunuz. Onlardan yararlanabilirsiniz. İnternette Türkiye haritamız var. Böyle bölgelerimizin sınırlarını belirtecek şekilde çizmeniz. Sonra da buraya not düştüm. Her bölgeye 5 ili yerlerini işaretleyip yazalım. Evet arkadaşlar, burada mesela bir örnek olarak hemen Hatay'ı yazalım. Hatay ilimiz burası. Buraya Hatay diye yazıyorum. Evet. Her bölgeye 5 tane. 5 tane Akdeniz bölgesine, 5 tane Ege bölgesine, 5 tane Marmara bölgesine, 5 tane Karadeniz bölgemize illerimizin 5 tane ilimizin ismini yazalım. Ondan sonra ödevimizi böyle bir kitapçık şeklinde, etkinlik şeklinde hazırlayıp sunumu hazır hale getirmenizdir arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.